Ben Liko.
Ha?
Merhaba Leli.
Ha? Merhaba arkadaşlar. Sizi çok özledim. Ya siz? Benim Leliko ile oynamayı özlediniz mi?
Evet.
Ha, çok sevindim. Sizi çok seviyorum.
Ben de, ben de.
Ha? Ah.
Hem de çok seviyorum.
Ha, birbirimizi bu kadar çok seviyor olmak ne güzel.
Hadi bir oyun bulalım Leli.
Tamam, bakalım neler var. Aa, bak bu ne Liko?
Arkadaşlarımıza soralım. Bu nedir arkadaşlar?
Tarak.
Doğru, bu bir tarak.
Peki tarak ne işe yarar Leli? He?
La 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 la.
Aa, ne yapıyorsun Leli?
Saçlarımı tarıyorum Liko. La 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 la.
Ya.
Tarak saçlarımızı taramaya yarar.
Bence bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bence bu tarak bir mikrofon olabilir. Böyle şarkı söylemek için.
Çok yaratıcı bir düşünce bu Liko.
He? He?
Ha? Siz de evde bulduğunuz şeylerden böyle yaratıcı fikirler üretebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bence bu fırça bir davul tokmağı da olabilir. Güm, güm, güm.
Bu da çok güzel bir fikir Leli.
Hadi siz de evde bir nesne bulun. Ve annenizle o nesnenin başka neler olabileceği konusunda akıl yürütün.
Tamam.
Aa, kılavuz sana hoş geldin demeyi unuttuk.
Haha, evet. Hadi hep beraber söyleyelim.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece. Bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Hadi artık oyunumuzu seçelim kılavuz.
Evet hadi kılavuz hadi.
Tamam, oyun seçimi başlıyor.
Harika.
Ha?
Hı?
Niye durmuyor?
Evet, niye?
Oyun seçimi ekranım durmak için sizin ekranımı ikna edecek bir tekerleme söylemenizi istiyor.
Aa, tamam.
Yani ekranın durması için onu ikna edecek bir tekerleme bulmalıyız. Ay, nasıl yapacağız?
Çekil Liko, buldum ben. Ekran ekran dur artık. Oyunumuzu bul artık. Durmazsan biz ne yaparız? Sıkıntıdan patlarız.
Hadi beraber söyleyelim Leli.
Ekran ekran dur artık. Oyunumuzu bul artık. Durmazsan biz ne yaparız? Sıkıntıdan patlarız. Aa, yavaşladı, duracak sanki. Hadi arkadaşlar bizimle beraber söyleyin. Hep beraber söylersek kesin duracak.
Hadi.
Ekran ekran dur artık. Oyunumuzu bul artık. Durmazsan biz ne yaparız? Sıkıntıdan patlarız. <laughs> Başardık, başardık. Kılavuzun ekranını durdurmayı başardık.
Sizin sayenizde arkadaşlar.
Aha, hadi söyle kılavuz, bu oyun nedir?
Doğru mu yanlış mı oyunu?
Doğru mu yanlış mı oyunu? Harika.
Anlatsana, nasıl oynayacağız bu oyunu?
Labirentin içinde 3 ayrı kapı var. Her birinin önünde basmanız için bir kırmızı bir de yeşil düğme göreceksiniz.
Ne yapacağız o düğmeleri?
Kırmızı düğme yanlış, yeşil düğme doğru demek. Her kapının önüne geldiğinizde size bir cümle söyleyeceğim. Mesela bal acıdır diyeceğim. Siz de bu cümlenin doğru mu yanlış mı olduğunu bulacaksınız.
Haha, tabii ki yanlış. Bal tatlıdır. Yani biz de.
<laughs> Söylediğin şeyi doğru mu yanlış mı olduğunu bulup kırmızı ya da yeşil düğmeye basacağız.
Ve kapılar açılacak.
Harika.
Şimdiden çok heyecanlandım.
Şimdi de doğru mu yanlış mı oyununa hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Peki ya siz hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Hı, harika o zaman. Hadi labirente.
Yaşasın. Biz hazırız kılavuz.
Siz de hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Ay, bize yardımcı olmasınız arkadaşlar. Beraber olursak mutlaka başarırız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
3, 2, 1.
Başla. Kum saati
akıyor.
Koş Liko, koş.
Koşuyorum ya Leli.
İşte ilk kapı Liko, dur.
Ay.
İşte ilk cümlemiz. Sonbaharda kar yağar, kardan adam yapılır. Doğru mu yanlış mı?
Aa, kar sonbaharda mı yağıyordu Liko?
Hayır akıllım. Kar kışın ya, ne çabuk unuttun.
Aa tabii ya. O zaman kılavuz yanlış söylüyor. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Yani hangi düğmeye basacağız?
Yanlış için hangi renk düğmeye basacaktık?
Kırmızı.
Hadi Liko bas.
Basıyorum.
Harika, ilk kapıdan geçtiniz.
Yaşasın.
Haha. Hadi Liko öbür kapıya koşalım.
Hadi.
Kum saati işliyor.
İlk kapı kolaydı değil mi Leli?
Ay bakalım. İkinci kapıda bizi neler bekliyor?
Aa, bak işte ikinci kapı.
İşte ikinci sorumuz. Atatürk'ümüzün tüm dünya çocuklarını armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı 23 Nisan'da kutlanır. Doğru mu yanlış mı?
Hı? Aa, bunu bütün çocuklar bilir ki. Haha.
Evet Leli. Arkadaşlar, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı 23 Nisan'da kutlanır, öyle değil mi?
O zaman doğru düğmesine basmalıyız. Doğru düğmesi hangisiydi arkadaşlar?
Yeşil.
O zaman yeşil düğmeye bas Leli.
Haha, bastım bile.
Yine bildiniz, harika.
Yaşasın, kapı açıldı Liko.
Ha, evet başardık Leli.
Kum saati akıyor.
Ha?
Hı?
Ay Liko oyalanmayalım hadi. Son kapıya koşalım.
Geldim geldim.
Bu son kapıyı da açabilirsek oyunu tamamlamış olacağız. Yaşasın.
Evet Leli. Umarım süre yeter.
Kum saati azalıyor. İşte son cümlemiz. Gemileri kullanan kişiye pilot denir. Doğru mu yanlış mı?
Aa, ben bunu biliyordum. Bir oyunda daha buna benzer bir şey vardı.
Ay ben de biliyordum Liko. Gemileri kullanana pilot denmiyordu sanki.
Pilot başka bir taşıt kullanıyordu.
Arkadaşlar yardım edin. Pilotların kullandığı taşıt gemi miydi?
Hı?
Ha?
Hı?
Hayır.
Peki neydi?
Uçak.
Tabii ya. Uçakları kullanana pilot deniyordu.
Peki gemiyi kullanana ne deniyordu o zaman?
4
Ay kum saati doluyor.
3
Buldun. Gemileri kullanana kaptan deniyor Leli. Buldum.
O zaman gemileri kullanan kişiye pilot denir cümlesi yanlış. Bas kırmızıya Liko.
2
Ay tamam basıyorum.
1. İşte bu, harikasınız.
Aha, başardık Leli, başardık.
Gene beraber başardık arkadaşlar.
Çok yardım ettiniz bize arkadaşlar. Harikaydınız.
Hepinize aferin. Gerçekten harikaydı.
O zaman ne yapıyoruz?
Hep beraber salla salla çalkala dansımızı yapıyoruz.
Hadi herkes ayağa kalksın. Oturan kimse kalmasın.
Hadi arkadaşlar. Salla salla çalkala dansımız başlıyor.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, Şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla. Salla salla çalkala. Önce kolları salla. Şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla. Salla salla çalkala.
Dans etmeye bayılıyorum.
Ben de, ben de.
Ben de.
Bugün bize yardım ettiğiniz için tekrar teşekkürler. Sizinle oyun oynamayı çok seviyorum.
Ben de sizinle oynamayı çok seviyorum arkadaşlar.
Ben de.
Ya siz bizimle oyun oynamayı seviyor musunuz? Evet. Aha, harika.
O zaman bir sonraki oyunda yine bizimle olun.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Oyun köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz geldik.
Biz de geldik.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Ne güzel dans ettik.
Ha, dans etmeye bayılıyorum.
Harikaydınız arkadaşlar. Bugün oyun köyümüzde hangi oyunu oynayacağız biliyor musunuz?
Ay bilmiyoruz, söyle kılavuz.
Bugün gıt gıt gıdak oyunu oynayacağız.
Gıt gıt gıdak oyunu mu? Aa, çok komik bir adı var. Nasıl oynayacağız peki?
Şimdi bir ebe olacak ve gözlerini yumacak. Sonra bakın burada ne var?
Aa, bunlar yumurta.
Ha, aferin Leli, buldun. Bunlar haşlanmış yumurta. Düşüp kırılmasın diye pişirdim.
Ay haşlanmış yumurtayı çok severim.
Kimse yemez ki. Yumurta hem çok lezzetli hem de çok besleyici bir gıdadır.
Ben de çok severim yumurtayı. Az pişmiş, çok pişmiş, sağında, hatta bir de patates yapar annem. Hepsine bayılırım. Hepsini afiyetle yerim.
Harika. Şimdi yumurta nereden gelir hiç düşündünüz mü?
Annem marketten, bakkaldan ya da pazardan alıyor. Yani yumurta bizim eve ya marketten ya bakkaldan ya da pazardan geliyor kılavuz.
Peki markete, bakkala ya da pazara nereden geliyor?
Aa, babam söylemişti. Bir hayvan bizim için doğuruyordu. Daha doğrusu yumurtluyordu yumurtayı.
Aa evet doğru.
Neydi o hayvanların adı ya? Arkadaşlar, siz yumurta yumurtlayan hayvan dostlarımızın adını biliyor musunuz?
Evet!
Ay hadi söylesenize. Hangi hayvan yumurta yumurtlar?
Tavuklar!
Harikasınız. Şimdi oyunumuza dönelim. Önce tavukların bizim sağlıklı beslenmemiz için yaptığı bu yumurtaları oyun bahçemize girip orada saklayacağız. Sakladıktan sonra da oyunumuzun tekerlemesini söyleyeceğiz.
Aa, nasıl bir tekerleme bu kılavuz?
Yumurtalı tavuk, yumurtalı tavuk. Yumurtası nerede? Folluktadır follukta.
Folluk mu? O ne demek kılavuz?
Tavuklara yumurta bırakması için yapılmış yere folluk denir. Fol zaten yumurta anlamına gelir.
O zaman follukta yumurtalık demek öyle mi kılavuz?
Ha, aferin Leli, buldun.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Şimdi oyunu anlatmaya devam edebilirim. Tekerleme bitince ebe saklanan yumurtayı aramaya başlayacak.
Oo.
Yaklaşınca diğerleri gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak, İnanmazsan gel de bak diye bağıracaklar.
Ha? Anladım. Ebe olan yumurtanın saklandığı yere yaklaştığında... Ha?
Gıdıklamaya başlayacağım.
<laughs> Çok komiksin Liko.
Evet, aynen öyle. Kum saati dolana kadar buradaki iki sepete en çok yumurta getirip bırakan oyunu kazanmış olacak.
Ay çok heyecanlı.
Önce kim başlayacak?
Hı?
Ben başlayabilir miyim Liko?
Ay peki tamam, başla Leli.
O zaman yum gözlerini Leli.
Yumdum.
Hı?
Gözlerini açabilirsin Leli. Saat akıyor. Liko benimle beraber söyle tekerlemeyi. Yumurtalı tavuk, yumurtalı tavuk.
Yumurtalı tavuk, yumurtalı tavuk.
Yumurtası nerede?
Yumurtası nerede? Folluktadır follukta.
Folluktadır follukta.
Ay nerede olabilir bu yumurta?
Yumurtalı tavuk, yumurtalı tavuk.
Yumurtası nerede?
Yumurtası nerede? Folluktadır follukta.
Folluktadır follukta.
Tüh. Yokmuş.
Oo, burada da yok. Hiç mi yaklaşmadım? Gıt gıt gıdak demiyorsunuz.
Demek yaklaşmadın Leli.
Acaba burada olabilir mi? Ha? Ya burada da yok.
Kum saati azalıyor.
Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak.
Aa, sonunda yaklaştım sanırım. Aa, şurada olmasın? Aha, işte buldum.
Aferin Leli.
Yum gözünü Liko, sıra sende.
Yumdum.
Ay amma da heyecanlı bir oyunmuş. Aç gözünü Liko, kum saati işliyor.
Yumurtalı tavuk, yumurtalı tavuk. Yumurtası nerede? Folluktadır, follukta.
Şimdi bulurum ben o yumurtayı. Burada yok. Hop. Burada da değil. Ama belki...
Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak.
Aha. Buralarda bir yerlerde olmalı. İşte burada. Aha. Çok kolay yere koymuşsun Leli.
Saat son kez akıyor.
Hadi kılavuz sen de oyna. Kapa gözlerini.
Peki kapattım.
Hı?
Gözlerini açabilirsin kılavuz.
Açtım.
Yumurtalı tavuk,
Yumurtalı tavuk. Yumurtası nerede?
Bakalım nerede bu yumurta? Şimdi bulurum ben onu. Hay Allah, nerede bu yumurta?
Yumurtalı tavuk. Yumurtası nerede? Folluktadır,
Burada da yok.
Gıt gıt Yumurtam
Gıt gıt gıdak. sıcak. İnanmazsan gel de bak.
Demek yaklaştım. Buralarda bir yerde olmalı.
Kum saati azalıyor.
Aa, galiba şurada. He? Aa, buldum. Ama burada birden fazla yumurta var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane.
Sana küçük bir şaşırtmaca yaptık.
Tavuklar birden fazla yumurtlamış kılavuz.
Hepsini getirebilirsen oyunu sen kazanacaksın.
4.
Ay tamam, şunu da alayım. Ay düşüyordu. Amanın amanın. Tamam. Ay yakaladım.
2.
Ah. Amanın amanın.
1.
Geldim.
0.
Başardın kılavuz.
Ay, amma da heyecanlı bir oyunmuş.
Aha. Heyecanlı ve çok eğlenceli.
Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak.
Yumurtam sıcak.
Gıt gıt gıdak.
Yumurtam sıcak.
Yumurtam sıcak.
İnanmazsan gel de bak.
İnanmazsan gel de bak.
İnanmazsan gel de bak. Hadi arkadaşlar. Siz de ayağa kalkın ve söyleyin. Çok eğlenceli.
Harikaydınız arkadaşlar.
O halde artık dans etmenin tam zamanı.
Evet, hadi herkes dans ediyor. Oturmak yok. Elleri, kolları sallamaya başlıyoruz.
Salla salla çalkala dansımız başlıyor.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bir sonraki oyunumuza da bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, yine gelin. Yine eğlenelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.